Vajinismus, kadının ilişkiye girmek istemesine rağmen vajeni çevreleyen kaslarının istemsizce kasılması nedeniyle cinsel birleşme durumunun gerçekleşmemesi halidir. Vajina çevresindeki kasların kasılmasıyla vajina girişi daralır. En önemli nokta, bu kasılmalar istemli değildir. Kadın istemeden bu kaslar kasılır ve cinsel birleşme meydana gelemez. Cinsel birleşme dışında jinekolojik muayenede ya da tampon yerleştirmede de bu kadınlar sorun yaşarlar. Vajinismusu olan kadınlar cinsel aktiviteden haz alabilirler. Ta ki ilişki safhası cinsel birleşmeye gelene kadar. Bu safhaya geldiğinde kadınlar endişe ve ağrı hissederler. Vajinismus tedavi edilmediğinde uzun dönemde partnerle de cinsel fonksiyon bozuklukları ortaya çıkabilir. Vajinismusun iki türü vardır. Birinci tür, ülkemizde de çok sıklıkla karşılaştığımız tür, birinci türdür. Kişi vajinismus olduğunu ilk cinsellik deneyiminde fark eder. İkinci tür ise daha önceden normal cinsel birleşme olan bir kadında sonradan bunun gerçekleşmemesi, e, vajina çevresindeki kasılma nedeniyle mümkün olmaması durumudur. Sıklıkla jinekolojik ameliyatlar, zorlu doğumlar ve cinsel travmalar yol açmaktadır bu duruma. Ayrıca vajinismus durumsal ve sürekli olarak iki gruba ayrılır. Bizim sıklıkla gördüğümüz e, sürekli tiptir. Yani hem cinsel birleşmede, hem jinekolojik muayenede, hem tampon yerleştirirken ya da parmak yerleştirmeye çalışırken hepsinde kasılma gerçekleşir. Durumsal olanda ise mesela parmak yerleştirilebilirken birleşme mümkün olmayabilir. Bu tip daha nadirdir. Vajinismus özellikle cinsel eğitimin yetersiz olduğu, cinselliğin tabu olarak görüldüğü ülkelerde daha sık görülür. yüzde beş ile yüzde on yedi arasında görülmektedir. Ülkelerden, toplumlardan toplumlara da farklılık göstermektedir. Vajinismusa en sık yol açan neden bilgi eksikliği, anatomi bilgisi eksikliği, acı korkusu, cinsel deneyim eksikliği, fiziksel istismar öyküsü, enfeksiyonlar, hastalıklar, kayganlaşma azlığıdır. Bazen birden fazla etken bir arada bulunabilir. Vajinismus tedavisinde öncelikle kadının kendi cinsel organlarını tanıması, cinsel cevap döngüsünü öğrenmesi önemlidir.
Kadın kendi bedenini öğrendiğinde gereksiz endişelerini bir kenara bırakabilir. Pelvik taban egzersizleri, vajeni çevreleyen kasları kadının kontrol etmesini ve gevşetmeyi öğrenmesini sağlar. Uzun süren vajinismusu olan e, çiftlerde vajinismus tedavisi yapılmadığında, uzun yıllar sürdüğünde başka e, cinsel fonksiyon bozuklukları sıklıkla görülür. Özellikle çiftlerde endişeye bağlı cinsel istekte de azalma ortaya çıkar. Bu gibi durumlarda cinsel duygusal odaklanma tedavisiyle e, hem anksiyeteyi azaltmak hem de cinsel isteği arttırmak mümkündür. Vajinal dilatörler silikondan yapılmış küçükten büyüğe doğru farklı ebatlarda bulunan materyallerdir. E, anestetik kremlerle rahatça bunları vajene yerleştirdiğinde hem esneme sağlanmış olur ve kadın bu e, dilatörlerin rahatlıkla vajene yerleştiğini anladığında kaygıları azalır. Bütün bu saydığım tedavilere rağmen yüzde on kadar hastada, yani her on hastadan birinde e, bu tedaviler yanıt vermeyebilir. İşte böyle hastalarda da o zaman botoks tedavisiyle, hazneye yapılan botoks uygulamasıyla pelvik taban kaslarının e, kasılmaması, gevşemesi sağlanır. Botoksun cinsel fonksiyonlar üzerine olumlu bir etkisi yoktur. Tedavide ilk basamak tedavisi değildir. Burada amaç sadece e, vajinal birleşmenin gerçekleşmesi değil, hem kadın hem erkek için de olumlu bir deneyim olarak gerçekleşmesi gerekir. E, refrakter, yani diğer tedavilere cevap vermeyen hastalarda botoks tedavisi başarıyla yapılmaktadır. Bütün bu tedaviler kadar eş desteği de çok önemlidir. Burada kadın kendini yapayalnız ve suçlu, başarısız hissetmemeli. Eşinin desteğini yanında hissetmelidir. Eğer bunu hissederse tedavi çok daha kolay ve rahat gerçekleşir.